Nihat Zeybekci ne yaptı? Türbelerden, mezarlardan başladı. Zübeyde Hanım'ın mezarını ziyaret etti. Allah Allah. Nihat Bey diyor ki benim diyor İzmir'de 12 tane evim var diyor. Her yerde akrabalarım var diyor. Bir sefer hiç olmasa ondan önce Zübeyde Hanım'ın mezarını ziyaret etti miydi?
Geçenlerde ziyaret etmişti galiba, evet.
Hayır, şimdi yaptı.
Evet.
Şimdi yapıyor. Şimdi yaptı. Peki <laughs> yani bakın işte demin söyledim bu HADEP'li Metiner'le beraber.
Siz sadece Cumhuriyet Halk Partisi'nin seçim şeyini sürecini değil, AK Parti'nin de bayağı sıkı takip etmişsiniz.
Hepsini takip ediyor.
Yani sadece CHP değilsiniz yani.
İzmir bir şaraptır ama içmesini bilene yok canım. İçine oturmasın sonra. Biraz mayası serttir İzmir'in, siz bakmayın. Peki şimdi AKP'nin adayı İzmir Büyükşehir dediğiniz için söylüyorum bunu.
Tabii tabii. Nihat Zeybekci.
Bak ne diyor? FETÖ'ye övgü yapıyor. Ben o teri kucaklamak istiyorum diyor.
Nihat Zeybekci söylüyor bunu.
Evet.
Evet.
İzmir Büyükşehir Belediye Başkan adayı Nihat Zeybekci FETÖ'ye övgüler yapıyor.
17-25 Aralık öncesinde söylüyor.
Elbette. Tamam iyi de önü arkası var. Sen 72 sene önceki bilmem ne köyündeki sandığı CHP'li birisi kırdı deyip gündeme getiriyorsun. Ben şu anda İzmir'de Büyükşehir Belediye Başkanı FETÖ'ye terini silmek istiyorum. Buna İzmir halkı sandıkta cevap vermeyecek, veriyor.